Merhaba gençler. Konumuz passive voice, simple present tense and simple past tense. Biz bu konuyu okulda gördük. Oradan başladılar anlatmaya. Biz de bu süreçte EBA'ya göre hareket edeceğiz. Hemen başlarsak. Am, is, are, verb 3 ne demek? Was, were, verb 3 ne demek? Birisinin anlamı yapılır, edilir demek. Bir diğerinin cümleye kattığı anlam, yani şu yapıların cümleye kattığı anlam yapılırdı, edilirdi. Birisi geniş zaman, şu an her zaman yaptığımız olayları anlatıyor. Bir diğeri ise geçmişte yaptığımız olayları anlatan zaman. By ne demek bu süreçte bilmemiz gereken diğer bir ifade de tarafından demek. By'da neye dikkat edecekmişiz? By I, by you şeklinde kullanmayacakmışız da benim tarafımdan derken by me. Senin tarafından derken by you. Şimdi bunu çizdim de buraya niye bunu yazdım diyecekler vardır. Bu ben, sen demekteki sen. Aynı kelimeler ama farklı anlamlara geliyor. Bu da bana, sana. Ondan çizdim. Ve ne olacakmış? He, she, it değil de onun tarafından derken by him, by her, by it. Bizim tarafımızdan by us, sizin by you ve onlar tarafından by them. Yani by tarafından demekmiş. Gelirsek şimdi am, is, are'la ilgili örneklere. Hop geldik. Şuna dikkat edeceğiz. Şimdi ilk iki cümleyi bir karşılaştıralım önce. Karşılaştırmalarla öğrenmek daha kolay oluyor. I drink tea every day. Anlam ne? Her gün çay içerim. Ben bu yapıyı kullanırsam katacağım anlam ne olacak? Çay her gün benim tarafımdan içilir. İşte tüm mesele şu. İçerim derken hangi yapıyı kullanıyorum? İşte gördüğünüz gibi fiilin birinci hali. İçilir derken ne olacak? İşte bu yapıyı kullanacaksın. Am, is, are artı verb 3. Burada sana 5 tane farklı örnekler hazırladım. Birkaçına bakalım. Örneğin ilkine bakalım. Mike brushes his shoes before school. Ne demek istiyorum ben? Mike okuldan önce ayakkabını fırçalar. Şimdi ben bunu nasıl söyleyeceğim? Nasıl söylemem gerekiyor? Ayakkabılar Mike tarafından okuldan önce fırçalanır. Kağıtta yanlış göndermişim size. Lütfen bunu is değil are olarak düzeltirseniz sevinirim. Bu düzeltmeyi yaptıktan sonra devam edelim. Nasıl söyleyeceğim şimdi? Ne fırçalanır çocuklar? Ayakkabılar. İşte ayakkabıları cümlenin başına getiriyorum. Hep bu soruyu soracaksın. Nereye? Yükleme. Fırçalanır. Ne fırçalanır? Ayakkabılar. Vurgu Mike'den çıktı, ayakkabıya geldi. His shoes are brushed before school by Mike. Bir sonraki örnek. Meg drives her car slowly and carefully. Anlam ne bu cümlenin? Meg arabayı dikkatli bir şekilde ve yavaş bir şekilde işte arabasını sürer. Ben ne demek isteyeceğim? Sürülür demek isteyeceğim. Ne sürülür?
Araba. Onun arabası. Hemen başa getirdim. Her car is driven. Neden is driven? Çünkü her car tekildir ve işte yapım burada gördüğün gibi. Ne oluyor? Her car is driven slowly and carefully by Meg. Meg tarafından. Bu tarafını sona atabilirsin. Peki geldik buraya. David işte olumsuz bir örnek. David doesn't know the way to harbor. Neyi bilmiyormuş? Limana gidilecek yolu bilmiyor. Neyi bilmiyor? Yolu. Bakın başa getirdim. Ne olacak? The way. Olumsuz olduğu için yapıyı olumsuz kullanacağım. The way isn't known to the harbor by David. Bilinmiyor. Ne bilinmiyor? Yol David tarafından, yani limanın yolu David tarafından bilinmiyor diye çevirebiliriz. Evet, değişik oluyor böyle de anlatmak. Şimdi baktık, dur bakalım. 4. The gardener, bahçıvan, waters the flowers every evening. Her akşam bahçıvan çiçekleri sular. Sulamak fiil. Neyi sular? Çiçekler. Hangi cümleyi kuracağım ben? Çiçekler bahçıvan tarafından, nerede bahçıvan? Evet burada. Evet buraya akşam sabah yazmışım. <laughs> Yine bir hata. Düzeltiniz sizler. Her akşam diyelim. Evet şurayı bir çizelim. Olabilir böyle küçük hatalar. Her akşam bahçıvan tarafından sulanır. İşte bizi ilgilendiren kısım bu kırmızı kısım. Nasıl oluşturuldu? Çiçekler sulanır. Yol bilinmiyor. Araba sürülür. Ayakkabılar giyilir. Öbürü ne? Ayakkabılar fırçalanır. Öbürü ne? Fırçalar. Sürer, bilmiyor, biliniyor, bilinmiyor. Bu ne oluyor? Suluyor, sular, sulanır. Şimdi son örneğe bakalım. Bu bir soru örneğine örnek verdim. Does the police officer catch the thief? Polis hırsızı yakalar mı? Sorusu bu. Şimdi ne yapacağım ben? Hırsız polis tarafından yakalanır mı demek istiyorum. O halde ne yakalanıyor? Hırsız. Başa aldım. Ve soru olduğu için tabii ki yapım yardımcı fiillerimi başta kullanacağım. Nasıl oluyor? Is the thief caught by the police officer? Evet, şimdi bunu bir gönderelim size. Devamı gelecek.